Şu anki yaptığımız lokma tatlı aynı zamanda yağ kazanına girmediği için tembelleşenleri topluyoruz. Ve hepsi aynı kızarıklıkta, aynı ölçüde pişmesi için gerekli olduğu için bu şekilde yapılıyor. El dökmesi yaptığımız miktar az olmuyor genelde. İnsanlar gayet memnun. Glikozsuz, sade şeker ile yağımız ayçiçek yağı, en kalitelisini kullanmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi ilk pişirimi yaptığımız lokmaları ikinci pişirime atıyoruz ve toplu halde. Aynı renkte olması önemli. Şu anda hepsini boşalttık. Tekrar tam pişirime geçiyoruz. Yarı pişme olayı bitti şu anda. Şu anda tatlılar pişmek üzere. Şerbet zamanına geldi. Nar gibi kızaran tatlılar şimdi şerbete girecek.
Yaklaşık bir dakika beklettiğimiz şerbetten çıkaracağız. Tatlılarımız şu anda sunuma hazır. Evet. Tatlıda şerbet alması çok önemli. Tam içine sonuna kadar iyice şerbeti alabilmesi çok önemli. Tatlımız şerbetini en güzel şekilde içine alabilmiş. Afiyet olsun.